Merhaba değerli arkadaşlar, Eğitim yönetimi ve denetiminin kuramsal temelleri ve süreçleri konusunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bir önceki dersimizde yönetim nedir, yönetimin özellikleri nelerdir gibi konulara değinmiştik. Bugünkü dersimizde ise liderlik teorileri, liderlik tarzları, güç ve yetki kavramlarına değineceğiz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan başlayalım. Hepinize kolay gelsin diyorum. Bir önceki dersimizde yöneticinin tanımını yapmıştık ve demiştik ki yönetici bir grup insanı belirli amaçlara ulaştırmak için uyumlu ve takım ruhu içinde çalıştıran, fiziki, mali ve bilgi kaynaklarını planlayan, organize eden, yönelten, koordine eden ve kontrol eden kişidir demiştik. Ve liderin de tanımını yapmıştık. Demiştik ki lider ise bir amaca doğru örgüt çalışanlarını peşinden sürükleyen ve onları belirli amaçlar doğrultusunda davranışa sevk eden kişidir demiştik. Bir önceki dersimizde de söylemiştim arkadaşlar, yönetici var olan bir düzene gelir, bu düzeni devam ettirirken lider ortaya bir fikir atar ve insanları etkileyerek peşinden sürükler. Şimdi yönetici ve lider arasındaki farklılıklara biraz daha detaylı bakalım arkadaşlar. Yönetici başkaları adına çalışır, önceden belirlenen amaçlara ulaşmak için çaba harcar, işleri planlar, uygulatır ve sonuçları denetler. Lider ise bağlı bulunduğu grubun amaçlarını belirler ve bu amaçlar doğrultusunda grup üyelerini etkiler ve onları davranışa yöneltir. Ve yönetici ile lider arasındaki en bariz fark bu arkadaşlar. Yönetici var olan bir düzeni devam ettirir, en iyi şekilde yapmaya çalışırken lider ise bir amaç belirler ve insanları etkileyerek onları davranışa yöneltir. Yönetici başkalarının saptadığı, örneğin işveren ya da devlet ya da herhangi bir kurum olabilir. Bunların amaçlarına hizmet ederken lider amaçları kendisi saptamaktadır. Yönetici başkaları tarafından göreve getirilir. Gücünü yasa, yönetmelik, tüzük gibi biçimsel yapıdan alır. Lider ise başkalarına iş yaptırma gücünü yasal yetkilerden değil de kişisel özelliklerinden ve içinde bulunduğu koşullardan alır. Yani koşulları da aslında kendisi belirlemiş olur arkadaşlar. Yönetici de eğitim, ölçme, prosedürler gibi bilimsel yanı ağır basan bir işken, liderlik ise insanları etkileyebilme ve harekete geçirebilme işidir. Yöneticinin görev tanımı vardır. Tanımlanmış hedeflere ulaştıracak işlerin en etkili şekilde yaptırılması ile ilgilidir. Liderin bir görev tanımı yoktur. İnsanları kendi istekleriyle davranışa sevk edebilme, insanlara ileriye bakarak ulaşmaya değer saydıkları hedefler verebilme, yani sanat yanı ağır basan bir iştir.
Yönetim formel bir örgüt yapısı içinde gerçekleşirken liderlik için formel yapı şart değildir. Değişim ve dönüşüm yapabildiğiniz sürece lidersiniz. Evet, lider ve yönetici arasındaki farklılıklar bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bir de liderlik teorilerine bakalım. Liderlik teorisi 3 ana başlıkta inceleniyor. Birincisi özellik teorisi, ikincisi davranışsal liderlik teorileri. Davranışsal liderlik teorileri iki alt başlıktan oluşuyor. Birincisi Ohio State Üniversitesi'nin yaptığı liderlik araştırması. İkincisi de Michigan Üniversitesi'nin yaptığı liderlik araştırması. Üçüncü olarak da durumsal liderlik teorileri var. Bu da iki alt başlıkta inceleniyor. Birincisi Fred Fiedler'ın yaptığı etkin önderlik modeli ve ikincisi de yol amaç teorisi. Bunlara da kısaca bakacak olursak arkadaşlar ilk olarak özellik teorisinden başlayalım. Özellik teorisine göre bir kişinin lider olabilmesi için zeka, özgüven, kararlılık, dürüstlük, sosyalleşebilme gibi bazı yeteneklere sahip olması gerekmektedir. Bu yetenekler insanda doğuştan var olan özelliklerdir. Her insanda bu özelliklerin tamamı bulunmaz ve insanlar ne yaparlar? Toplum içinde kendilerini gösterirler. Bu teoriye göre liderin sahip olduğu özellikler o kişinin lider olmasını sağlayan faktördür. Yalnız bu özellikleri insanlara sonradan kazandıramazsınız. Çünkü lider olunmaz, lider doğulur. Tutku, fedakarlık, güven, sinerjik bir yapı, esneklik, yenilikçi, duyarlı, adil ve motive edici kişiler toplumda lider olarak tanımlanır arkadaşlar. Liderlik teorisi bu şekildeydi. Şimdi bir de davranışsal liderlik teorilerine bakalım. Özellik teorisinin aksine davranışsal liderlik teorileri liderliğin doğuştan gelen bir ayrıcalık olmadığını, eğitimle bireylere liderlik özelliklerinin kazandırılabileceğini ileri sürmektedirler. Onlara göre liderliğin bazı özellikleri vardır. Bu özellikler belirlenir ve bunları eğitim yoluyla insanlara kazandırabilirsiniz. Bu teorilerde temel amaç liderlerin belirgin ve benzer ne tür davranışlar gösterdiklerini ortaya koymak, böylece de davranışlarla liderliği açıklamaya çalışmak olmuştur. Evet, burada arkadaşlar liderler hangi özellikleri gösterir? Aynı zamanda bir iş yapmak için hangi vasıflara ihtiyaç vardır? Bunlar belirlenir ve bu vasıflar insanlara eğitim yoluyla kazandırılabilir demişlerdir. Ohio State Üniversitesi'nin yaptığı liderlik araştırmasında iki temel boyut etrafında bütünleştirilmiştir. Bu iki temel boyutun birincisi kişiyi dikkate alma, yani birey yönelimlilik. İkincisi de inisiyatif, yani görev yönelimlilik olarak adlandırılmaktadır. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar aslında bu iki araştırmanın da aynı sonucunu verdiğini söyleyebiliriz. Michigan Üniversitesi'nin de aynı şekilde. Onlara göre de iki boyut vardır. Kişiye yönelik davranış ve işe yönelik davranış olarak adlandırılır.
Onlara göre bir iş için hangi liderlik vasıfları olması gerekir? Bunlar belirlenir. Bir de hangi işe hangi liderlik vasıfları lazım? Bunlar belirlenerek insanlara eğitim yoluyla bunlar kazandırılabilir demişlerdir. Bir diğer liderlik teorisi ise durumsal liderlik teorileri. Durumsalcılara göre örgütün içinde bulunduğu çevre koşulları ile etkili liderlik arasında yakın bir ilişki vardır. Çevresel koşullar liderin liderlik tarzını ve davranışlarını etkilemekte ve şekillendirmektedir. Durumsalcılara göre bir lider bir ortama ne kadar uyum sağlarsa, ne kadar adaptasyonunu hızlandırırsa o kadar ön plana çıkar arkadaşlar. Çevre koşullarına en iyi şekilde kendini uydurabilen kişiler liderlerdir demişlerdir. Durumsalcıların ilk modeli Fred Fiedler'ın etkin önderlik modeli. Bu modele göre arkadaşlar 3 önemli değişken vardır. Birincisi lider ile izleyiciler arasındaki ilişkiler. Yani lider izleyicileri ne kadar etkileyebiliyor. İkincil olarak başarılacak işin niteliği, ne tür bir iş yapacaksınız? Bu işi başarmak için nelere ihtiyaç vardır? Bu belirlenir. Son olarak da liderin otoriteye dayanan derecesi arkadaşlar. Yani bir lider otoritesini ne kadar kullanabiliyor? Makamın verdiği yetkiyi ne kadar kullanabiliyor? Bundan bahsetmişlerdir. İkinci olarak yol amaç teorisi demiştik. Bu teoriye göre liderin görevi takipçilerinin amaçlarına ulaşmaları için gerekli olan bilgi, destek ve diğer kaynakları sağlamak ve onlara yol göstermektir. Durumsal liderlik teorilerinde belki de en çok çıkan, en çok ilgi gören diyelim arkadaşlar, teori yol amaç teorisidir. Yol amaç teorisinde ise amaca giden yolda lider çalışanların öncelikle ihtiyaçlarını karşılar. Onların ihtiyaç duyduğu bilgileri verir, desteği verir. Her türlü kaynağı sağlamak liderin işidir demişlerdir. Evet, liderlik teorileri bu şekildeydi arkadaşlar. Liderlik teorileri 3 ana başlıkta incelenmişti. Ancak burada çok daha fazla detaya girmeye gerek yok. Sadece şunu bilmek gerekiyor. Yol amaç teorisi sınavlarda biraz daha ilgi görüyor nedense. Bunu bilirsek faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir de liderlik tarzlarına bakalım. Liderlik tarzları da iki başlıkta inceleniyor. Birincisi geleneksel liderlik tarzları. İkincisi ise çağdaş liderlik tarzları. Peki neler var bunlarda? Geleneksel liderlik tarzlarında otokratik liderlik, demokratik liderlik ve tam serbestlik tanıyan yani liberal liderlik var. Çağdaş liderlik tarzlarında ise karizmatik liderlik, etkileşimci liderlik ve son olarak dönüşümsel liderlik var. Şimdi bunlara kısa kısa bakalım. Zaten az çok tanımları biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yine de bir kısa hatırlatma şeklinde devam edelim. İlk olarak otokratik liderlikten başlayalım.
Lider örgütte katılımcılığı desteklemez ve tüm yetkiyi elinde bulundurmaya çalışır. Astlarını emir vererek veya hatalarını eleştirerek motive eder. Geçmişte ve günümüzde en fazla belki de kullanılmış liderlik tarzlarından biridir arkadaşlar. İkinci olarak demokratik liderlik her konuda takipçilerin fikrini almakta ve katılımcılığı benimsemektedir. Sahip oldukları yönetim yetkisini grup üyeleriyle paylaşma eğilimini gösterirler. Çalışanları yaptıkları işleri hakkında bilgilendirmekte, fikirlerini söylemelerini ve öneri getirmeleri için onları cesaretlendirirler. Demokratik liderlikte arkadaşlar her yapılan işte takipçilerin veya astlarında fikirlerini almak ve onları sürece dahil etmek söz konusudur. Son olarak tam serbestlik tanıyan yani liberal liderlik, takipçilere hiç müdahale etmeden onlara tam serbestlik tanımaktadır. Liderler sahip oldukları yönetim yetkisini pek kullanmazlar, kendilerine verilen gücü kullanmaz ve sorumluluk almazlar. Grup üyeleri kendi hallerine bırakırlar ve her çalışanın kendisine verilen kaynaklar dahilinde amaçları belirlemelerine, plan ve programlarını yapmalarına imkan verirler. Bunlar da tam serbestlik tanıyan yani liberal liderlik tarzları. Evet, geleneksel liderlik tarzları bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de çağdaş liderlik tarzlarına bakalım. İlk olarak karizmatik liderlik. Karizma kavramı liderin iletişimde bulunduğu diğer kişilerin güvenini, beğenisini, takdirini kazanma yetisiyle onlar üzerinde etkileyici bir güce sahip olması şeklinde tanımlanmaktadır. Kendine oldukça fazla güvenen, vizyonlarını açıkça belirten ve ortamda gereksinim duyulan etkileyici güce sahip olan kişilerdir karizmatik liderlik. İkinci olarak etkileşimci liderlik. Etkileşimci liderlikte ise öncelik çalışanların daha verimli ve etkin şekilde faaliyet göstermesini sağlamaktır. Etkileşimci liderlerin özellikle üyelerin fiziksel ve güvenlik gereksinimleri üzerine odaklanırlar. Etkileşimci liderler üyeleri işleri başarma ve amaçlara ulaşma noktasında harekete geçirmeye çalışırlar. Etkileşimci liderler daha çok astlarına yol gösterme, onlara rehberlik etme, onların fiziksel ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılarlar ve onlardan amaca yönelik çalışmalarını beklerler, onları harekete geçirirler. Son olarak dönüşümsel liderlik ise değişen çevre koşullarına uygun bir şekilde örgütte dönüşüm süreci başlatarak yapıyı harekete geçirme, güven ve cesaret uyandırarak izleyicilerin inanç, tutum ve değerlerini etkileme, örgütün misyon ve amaçlarına ulaşma sürecidir.
Dönüşümsel liderlik, içinde bulunulan çevreyi şekillendirme, hatta yeniden yaratma sürecidir. Arkadaşlar dönüşümsel liderlik günümüzde en fazla ihtiyaç duyulan ve en çok tercih edilen liderlik tarzıdır. Dönüşümsel liderliğin akılda kalması için verilebilecek en güzel örnek Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı ve Anadolu'yu harekete geçirmesi, milli mücadeleyi başlatması ve yeni Türkiye'yi, çağdaş Türkiye'yi kurması buna örnek olarak verilebilir diyoruz. Evet, liderlik tarzları bu şekildeydi arkadaşlar. Liderlik tarzlarından sonra yetki ve güç kavramlarına bakalım. Nedir yetki ve güç? İlk olarak yetkiden başlayalım. Yetki, bireye örgütte sahip olduğu mevkiye göre örgüt tarafından verilmiş olan başkalarının davranışlarını biçimsel ilişkiler çerçevesinde belirleme hakkıdır. Yani makamın ya da koltuğun size vermiş olduğu çevrenizdeki insanların bazı davranışlarını belirleyebilme gücünüze yetki denir arkadaşlar. Herhangi bir yetkiye getirilmiş kişi çevresinde veya aslarının davranışlarını belli ölçüler çerçevesinde değiştirebilir. Yetki de kendi içinde arkadaşlar ikiye bölünüyor. İlki kaynaklarına göre yetki türleri, ikinci olarak da biçimsel organizasyon ilişkilerine göre yetki türleri. Bunlara da kısa kısa değinelim arkadaşlar. Kaynaklarına göre yetki türleri geleneksel yetki, karizmatik yetki ve rasyonel yetki olmak üzere üçe ayrılır. Biçimsel organizasyon ilişkilerine göre yetki türleri de komuta yetki, kurmay yetki ve fonksiyonel yetki olmak üzere üçe ayrılır. Çok fazla alt başlık olduğu için kafanız karışabilir ama arkadaşlar bunlar çok basittir. Çok kolay bir şekilde aklınızda kalacağına inanıyorum. Kaynaklarına göre yetki türlerine bakalım ilk olarak arkadaşlar. Birinci başlığımız geleneksel yetki. Nedir geleneksel yetki? Bu yetkinin doğuştan kazanıldığı kabul edilir. Aile içinde babadan oğula ya da veliaht olan bireylere doğal olarak aktarılan yetki türüdür. Bu tür yetkiye sahip olan bir üste astlar mutlak suretle itaat ederler. Arkadaşlar geçmişten günümüze kadar gelmiş olan ataerkil toplum yapısının vermiş olduğu yetkidir diyebiliriz. İkinci olarak karizmatik yetki. Karizmatik yetki ise kişinin iş yaptırma gücünü doğuştan getirdiği kişisel üstünlüğünden aldığı yetki türüdür. Örgütlerde karizmatik yetkiye sahip olan kişiler bu yetkiyi bulundukları mevkiye bağlı olmaksızın elde ederler. Dolayısıyla karizmatik yetki örgütteki formal yapı sonucu ortaya çıkan bir yetki türü değildir. Yani bu yetki türü insanlara bir müdürlük veya başka kişi tarafından verilmez. İnsanlar çevrelerini kendi kişisel özellikleriyle etkilerler ve toplumda liderlik vasfını konuşturarak öncü olurlar. Karizmatik yetki özetle bu arkadaşlar. Bir de rasyonel yetki var. Rasyonel yetki ise aslında yasal yetkidir. Yani bireyin sahip olduğu yetki kişinin şahsıyla alakalı değildir. Yasal düzenlemelerle sahip olduğu yetkidir. Herhangi bir yere atanmış olan ya da işe alınmış olan bir müdür, müdür yardımcısı, şube müdürü gibi kişinin almış olduğu, yasalar çerçevesinde almış olduğu yetkiye rasyonel yetki denir arkadaşlar. Evet, kaynaklarına göre yetki türleri bu şekildeydi. Şimdi de bir de biçimsel organizasyon ilişkilerine göre yetki türlerine bakalım. İlk olarak komuta yetkiden başlayalım. Komuta yetki örgütte emir verme ve iş yaptırma gücünü temsil eder. Örgütün hiyerarşik yapısı içinde yukarıdan aşağıya doğru bir yön takip eder. Bu yetkiye göre her üst kendinden sonra gelen astına emir verme yetkisine, hakkına sahiptir arkadaşlar. Bugün orduda bulunan yetki aslında tam olarak bunu ifade eder. Her üst astına istediği şekilde emir verebilir ve bu yetkiye sahiptir. Buna da komuta yetki denir arkadaşlar. İkinci olarak kurmay yetki. Kurmay yetki ise bireye danışmanlık yapma hakkı verir. Bu yetkiye sahip olan kişinin emir verip iş yaptırma hakkı yoktur. Bu yetkiye sahip olan kişi kendi uzmanlık alanıyla ilgili konularda karar verecek yöneticiyi bilgilendirir. Yöneticinin alacağı kararları kolaylaştırarak isabetli karar almasını sağlarlar. Bunlar sadece danışmanlık hizmeti veren kişilerden oluşur arkadaşlar. Karar verecek olan kişiye gerekli bilgilendirmeleri yaparlar ve karar verecek olan kişi de kendi kararını verir. Ancak kurmay yetkiye sahip olan kişilerin emir verme, iş yaptırma gibi bir gücü yoktur. Sadece danışmanlık yaparlar. Son olarak fonksiyonel yetki. Fonksiyonel yetki de bir yöneticinin uzmanlık alanı ile ilgili çalıştığı bölümün dışında başka bir bölüme kendi bölümünün işleriyle ilgili bilgileri ve aldığı kararları diğer bölümün yöneticisine iletme yetkisini ifade eder. Burada arkadaşlar bir yönetici düşünün, kendi alanıyla ilgili bir yenilik yaptı veya bir karar aldı. Bu kararı diğer birimlere aktarması ve onlara bildirmesidir. Diyelim ki personel müdürü ya da işte müşteri hizmetleri bölümünde alınan bir kararın diğer alanlarla, diğer birimlere bildirilmesi ve onlar hakkında gerekli yaptırımların ve uygulamaların yapılmasıdır. Evet, yetki türleri bu şekildeydi arkadaşlar. Son olarak güç kavramına bakalım. Güç nedir? Güç ise örgüt bünyesinde faaliyet gösteren bireyin veya birimin başkalarını etkileyerek arzulanan hedeflere ulaşmasının sağlanmasıdır. Burada arkadaşlar güç kavramı tabi yine kendi içinde ikiye bölünüyor. Birincisi örgütsel güç türleri, ikincisi ise biçimsel güç türleri. Örgütsel güç türleri yasal güç, ödüllendirme gücü ve zorlayıcı güç olmak üzere üçe ayrılırken biçimsel güç türleri de uzmanlık gücü ve benzeşim gücü olmak üzere ikiye ayrılır. Bunlara da kısa kısa bakıp dersimizi bitirelim arkadaşlar. İlk olarak yasal güçten başlayalım.
Bir organizasyonda sahip olunan mevki ya da role dayalı, sahip olunan mevki ve yetki sonucu kişinin elde ettiği güçtür. Yani aslında bu insanların aldıkları makam ya da koltukla insanlara verilen güçtür. Yani aldığınız role dayalı, aldığınız mevkiye dayalı size verilen güçtür, yasal güç. Sizi yasalar korur. Bu yetkileri size kim verir? Yasalar verir. Yasalar dahilinde yasalardan aldığınız güçle aslarınıza iş yaptırırsınız. İkinci olarak ödüllendirme gücü. Ödüllendirme gücü de bir yöneticinin çalışanlarının davranışlarını ödül verme yoluyla etkileme becerisidir. Burada daha çok çalışanlara işte prim verilmesi veya tatil verilmesi veya işte herhangi bir şekilde fiziki ödüllerle ödüllendirmek buna en güzel örnektir arkadaşlar. Son olarak zorlayıcı güç. Zorlayıcı güç de temelde korkutmaya ve cezalara dayanmaktadır. Zorlayıcı güç sahibi yöneticiler astlarının istemedikleri davranışlarını değiştirmek için farklı cezalandırma araçlarıyla onları etkilerler. Burada daha çok disiplin cezası, işten atma, maaştan kesme gibi cezalarla da astların davranışlarını belirleyebilirler arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar güç türleri. Şimdi biçimsel güç türlerine bakalım. İlk olarak uzmanlık gücü. Uzmanlık gücü kişinin sahip olduğu eğitim düzeyi, tecrübe gibi bireysel yetkinliklere bağlı olarak başkalarını etkileme yetkisidir, yeteneğidir. Burada arkadaşlar bireyin iyi bir üniversiteden mezun olması ya da yüksek lisans ya da master yapmış olması ya da bir iş yerinde 20 yıl 30 yıl boyunca çalışmış insanın vermiş olduğu bir güçtür arkadaşlar. Deneyimin insana kazandırmış olduğu güç türüdür. Burada insanlardan farklı olarak sizi birkaç adım öne geçirecek bir güç türüdür arkadaşlar. Son olarak benzeşim gücüne bakalım arkadaşlar. Benzeşim gücü de insanların benzemek istediği veya idol olarak aldığı kişileri örnek alıp onlara benzemeye çalışmak, onlar gibi davranmak ve onlara isteyerek inanmak veya onların yolundan gitmek demektir arkadaşlar benzeşim gücü. Evet, konularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki dersimiz yönetim kuramları, klasik yönetim kuramları, neoklasik yönetim kuramları ve modern yönetim kuramlarını işleyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerimizi ve diğer alandaki dersleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüş veya önerileriniz olursa yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.